Bu videoda sizlere tasarım işleri için Intel tarafından güçlendirilmiş Asus VivoBook X1503ZA'nın teknik ve tasarımsal detayından bahsedeceğim. Ama öncesinde bir kutusunu açmak istiyorum. Bakalım bu kutu içerisinde bizleri nasıl bir cihaz karşılayacak. Güvenlik bandını kesmek için bir maket bıçağı rica edeceğim. Şöyle şuradan hemen kestim. Şöyle kutumu üste doğru açıyorum. İç kutusunu kaldırdıktan sonra direkt ürünün özelliklerini, yani belli başlı özelliklerini yer aldığı bir sticker karşılıyor. Bunu kenara aldıktan sonra güzel şekilde kılıfa sarılmış notebook'umuz var. Onu da şöyle kenara alayım. Altında ise kullanım kitapçıkları ve garanti belgesi gibi belgeler yer alıyor. Hemen yanında ise burada güç kablomuz. Diğer tarafında ise şöyle göstereyim. Güç adaptörümüz yer almış. Gördüğünüz gibi oldukça ufak bir yapıda. Şimdi masamı bir toplayayım, size teknik ve tasarımsal detaylarından bahsedeyim. Tasarım tarafından başlayacak olursam benim ilk dikkatimi çeken şey rengi oldu. Gayet şık mavi tonlarında bir rengi var. Materyal olarak da alüminyum kullanılmış. Arka tarafta ise güzel bir şekilde Asus VivoBook logomuz yer alıyor. Şöyle altını kaldırdığımız zaman oldukça geniş bir havalandırma ızgaramızı görüyoruz. Sağ ve solunda hoparlörlerimiz yer almış. Alt kısmında ise 3 noktalı bir kaydırmaz ped bulunuyor. Bu da masaya sağlam bir şekilde oturmasına olanak sağlıyor. Şimdi biraz da size boyutlarından bahsetmek istiyorum. Boyu 356.8 mm, derinliğimiz ise 227.6 mm, kalınlığımız 19.9 mm ve ağırlığına baktığımızda 1.7 kilogramlık bir ağırlık bizleri karşılıyor. Şöyle klavyesinden bahsetmek istiyorum size. Klavyesi siyah tuş detayıyla kaplanmış ve bulunduğu bölümde bir çukur oluşturulmuş. Bu da ekranımızı kapattığımız zaman klavyelerin ekranla temas etmemesini sağlıyor. Bu sayede ekranda herhangi bir klavye iziyle karşılaşmıyoruz. Alt tarafta geniş bir şekilde bilek desteğimiz konumlandırılmış. Onun hemen yanında ise yine geniş bir şekilde touchpad'imiz yer alıyor. Ekran tarafına gelecek olursak ekran çerçevemiz oldukça ince yapıda ve hemen üstünde bir webcam bulunuyor. Bu webcam'i de fiziksel bir tuşla kapatıp açabiliyoruz. Bu da olası güvenlik saldırılarının önüne geçmiş oluyor. Ekran boyutuna baktığımızda 15.6 inçlik bir ekran bizleri karşılıyor ve 1920'ye 1080 Full HD bir görüntü kalitesini bizlere sunmayı başarıyor. Bunun arkasında yatan ise OLED paneli, yani 600 nit parlaklıktaki bu OLED panel bize en doğru renkleri vermeyi başarıyor. Tabi OLED olmasının bazı getirdiği avantajlar var. Burada Pantone sertifikalı bir ekrandan, yani panelden bahsediyoruz. Bu da renkleri daha doğru görmemize olanak sağlıyor. Tasarım işlerimizde globalde onaylanmış bir sertifikanın bu panel üzerinde barındığını söylememde fayda var. Ayrıca göz koruma teknolojileri de yine ekranın içerisine yerleştirilmiş. Şimdi biraz da teknik detayına bakalım. İşlemci tarafında Intel Core i5 12500H kullanılmış. Çekirdek hızlarına baktığımız zaman base çekirdek hızımız 3.3 GHz. Kendisine ihtiyaç duyduğu zamanlarda 4.5 GHz'e kadar overclock'la, yani turbo boost'la çıkartabiliyor. Bu işlemcinin ön belleğine baktığımız zaman 18 MB'lık bir ön bellekle karşılaşıyoruz ve üretim teknolojisi de 10 nanometrelik bir boyuta sahip. Grafik işlemci tarafında ise yine işlemciden besleniyoruz. Burada da Intel Iris Xe Graphics kullanılmış. Bu da tasarım işlerimizde veya internet gezinmelerimizde ya da 8K çözünürlükte bir video izleyeceksek rahatlıkla karşılayacak bir güçte. Depolama ve RAM tarafına baktığımız zaman 8 GB'lık bir RAM ki bu da 3200 MHz frekans hızlarına kadar ulaşabiliyor. Depolama tarafında ise 512 GB'lık NVMe M.2 SSD yerleştirilmiş. Kablosuz bağlantı tarafında Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.0 kullanıyor. Yani aksesuarlarınızı Bluetooth'ta kullandığınız aksesuarları bağladığınız zaman gecikme süreleri oldukça düşük ve 3 kanallı da bir Wi-Fi ağı mevcut. Giriş çıkışlarına baktığımızda sağ tarafta güç girişimiz, HDMI girişimiz, 2 adet USB tip A girişimiz, tip C girişimiz ve bir adet de 3.5 mm'lik jack girişimiz bulunuyor. Diğer yanında ise bir adet USB tip A bırakılmış ve onun yanında geniş bir şekilde havalandırma ızgarası yer alıyor. Yani çalışma performansına baktığımız zaman işlem gücünden tutun havalandırma, yani sıcak havayı tahliye noktasına kadar oldukça güzel dizayn edilmiş. Asus VivoBook hakkında anlatabileceklerim bu kadar. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.